otuz seneden beri bu gördüğünüz orman bölgesinin içerisinde o hayvanların yanında yaşıyorum.
Merhaba sevgili abonelerimiz. Bugün Ankara'nın Çankaya ilçesinin Kırkkonaklar Mahallesi'ndeyiz. Ee, burada bu semtte çok bilinen Raşit abi diye bilinen Raşit Adalı'yla bugün çok güzel bir röportaj gerçekleştireceğiz. Sizlerden desteklerinizi istiyoruz. Abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Teşekkürler.
Bugünkü konuğumuz Raşit abi. Raşit abi bugün bizi misafir etti. Raşit abiyle bir sohbet yapacağız. Önce seni bir tanıyalım biz. Ee, kanalımızdaki izleyicilerimiz seni bir tanısınlar. Ee, Raşit abi sen e, kaç yaşındasın? Nerelisin? Onlarla ilgili biraz bize bilgi verirsen.
Ben Ankara Gölbaşı ilçesine bağlıyım. Ee, Ankaralıyım. Ee, doğma büyümece Türközü'nün çocuğuyum. Ee, otuz seneden beri de burada hayvanlara bakıyorum. Kendim de ağ ustasıydım, balıkçıydım. Can yakıyorum diye. O canı e, bıraktım o balıkçılığı. Geldim burada bu hayvanları da zaten bırakamadım. otuz seneden beri bu gördüğünüz orman bölgesinin içerisinde o hayvanların yanında yaşıyorum. <clears throat>
E, peki Raşit abi, seni bu hayata iten etkenler nelerdi? Onlar hakkında biraz bize bilgi versen.
İşte ailemden ayrıldım, mağdur kaldım. Mağdur kalınca da e, öbür kardeşlerim yanına gitmedim ve burada kaldım böylece.
Meslek olarak balıkçıydım dedin. E, balıkçılığı bıraktın. Orada hayvanları yapılan işte yakalamasından dolayı ondan dolayı bıraktın. Şimdi burada kendini doğaya verdin. E, sana Robinson da diyorlar galiba, değil mi?
Diyorlar ya bazı adamlar diyor ama e, ne yapayım, Robinson gibi de yaşadık yani bu dağda otuz sene ben diyen adam da herhalde kalamaz yani öyle. Zor bir uzun zaman yani, bir otuz sene demek yani.
Tam otuz yıldır burada mısın abi sen?
otuz seneden beri buradayım.
otuz senedir burada geçimini e, çöplerden yiyecek toplayarak nasıl geçindiriyorsun abi kendini?
Çöplerden işte hurda topluyorum, yiyecek ekmek topluyorum askılardan, çöplerden, şuradan lokantalardan, bazı marketlerden istiyorum alıyorum işte et parçası şu bu. İşte ekmekle mekmekle yani zor, yani bu hayvanlara zor yetiştiriyorum yani.
Kendi canından öte Hayvanların yiyeceklerini toplamaya çalışıyorsun.
Ee, işte bazen de yardım eden bayanlar oluyor bana, yani ufak tefek elli lira, yüz lira veren bayanlar oluyor. Onlardan da kendimi geçimimi sağlıyorum yani.
Peki burada yaşam şartları nedir abi senin? Burada bakıyoruz işte e, bir evin var. Bu evi ısıtman için gerekli işte yakıtın nereden, nasıl geçiniyorsun, nasıl yapıyorsun bunları?
Kömürüm yoktu da işte sunta munta topladım. O suntalar da zaten bitmek üzere. Yazı bekliyorum yani. Yardımım da yok. Yani bir kömürüm de yok. Odundan modundan idare ediyorum.
Pandemi sürecinde devletten bir yardım aldın mı abi?
Abi pandeminin devletin yardımı da bana üç yüz milyon lira verdi. Herkese bir milyar lira, bana da üç yüz lira gönderdiler. Ancak üç yüz lirayı aldım. yedi yüz milyon lira para vermiş oldular. Yani dört yüz lira da yiyecek parası gönderdiler. Bu yedi yüz milyon lirayla işte hastalığı da altı ayda süründüm buralarda. O köpeklerin yemekleriyle kendimi yani kurtardım. Hastaneye de gidemedim yani.
Kimse yardım da etmedi sana galiba.
Etmediler. Hiç kimse yardım etmedi.
Burada kendi kendine hastalığı atlat.
Kendi kendime attım hastalığı. Omuzlarımda kaldı. Sadece bir ağrılar kaldı. Şu göğsümün üst tarafında nefes darlığı gibi bir şeyler oluyor. Yani havale geçiriyorum bazı öksürdüğüm zamanları. İşte iyi, iyi olma durumuna giriyorum yani.
Peki Raşit abi, e, burada sen o kadar cana yardımcı oluyorsun, onlara yem veriyorsun, onları doyuruyorsun. Hiç sana yardım eden başkaları yok mu? Bu hayvan dernekleri olsun, e, insanlar hiç yardım etmiyorlar mı sana?
Yok. Hiçbir dernek buraya yardım etmiyor. yirmi beş tane de köpek bıraktılar. Dernek bir ara yardım ediyordu. Beni dilendirmeye kalktılar. yirmi beş tane köpekle başıma bırakıp kaçtılar. O köpeklere de halen bakıyorum.
Peki burada toplam kaç tane köpeğe sen bakıyorsun?
iki yüz tane köpeğim var.
iki yüz tane köpeğin var. Artık onlarla bir aile oldun sen.
Ne yapak? Bırakamadım. Zaten bıraksaydım yine gidecektim göllere. Gölde balık tutacaktım yani.
Peki abi tahsil durumun ne senin? Yani bu yaşam şartlarına gelmeden önce nasıl bir hayat geç... Ya... <laughs>
Durumum çok güzeldi yani. İki tane binam vardı. Birisi müteahhitin olurdu, biri de benim olurdu ama biz o şekilleri kaybettik. Ondan sonra da bu hallere düştük yani.
Aileden kimseyle görüşmüyor musun abi?
Yok, görüşmüyor.
Kaç kardeştin?
beş altı kardeşlik öldüler, ölülerine dahi gitmedim yani. Çünkü ben anadan babadan bir tane olduğum için beni dışladılar. Onun için de ben onların yanına gitmedim yani.
Peki abi bizim izleyicilerimizden e, burayla ilgili ne gibi bir isteğin olabilir? Yani hayvanseverler de izleyecek bizi. E, burada ben de gördüm iki yüz üç yüze yakın köpek var. Bunlara hepsine sen bakıyorsun. Tabii bu çok zor şartlar altındasın. Bu karda, kışta, kıyamette biraz önce de gördüm. Onları mamalarını veriyorsun. Onları doyurmaya çalışıyorsun. Senin burada bizim izleyicilerimizden istediğin ne var abi?
Vallahi buraya yardım göndermelerini izlerim işte. Kömürüm yok. Kömür alabilirlerse kömür isterim. Bir de e, köpeklere yani yiyecek isterim. Başka bir şey de istemem.
Raşit abi bir ailem var dedin. Ee, çoluk çocuk var mıydı?
Bir tane oğlum var işte, oğlumun gelmesini bekliyorum. Gelirse çocuk hani ondan beraber yine bir araba alacağım. Ar- e, arkada çocuğun da biraz parası varmış.
Kaç yaşında abi çocuk?
Çocuk otuz altı yaşında.
O evli.
Evet. Evli de ayrılmış çocuk. Şeymiş.
<clears throat> İşte onu bekliyorum yani üç dört güne kadar ehliyetini falan almış geliyor. Ee, biraz da parası var. Ondan beraber bir araba alacağız. Buraya çıkacağız. Başka şeyi kalmadı yani.
Abi e, burayla ilgili belediyeden seni çıkartmak
Beni buradan çıkartmaya kalktılar. Beni şikayet ettiler. E, mahkemelik ettiler ama o mahkemelik onlar kaybettiler. Ben kazandım. Beraat ettim yani. Beni buradan daha onlar çıkartamazlar da öyle bir ormana zarar vermediğim için otuz senede ormana da baktım. Bu gördüğünüz hayvanlara da baktım. Hiçbir hak talep edemediler. Edemezler de yani. Neden dersen burada hemen ağaçlandırdım. Ormana da burada gece gece harfiyat dökenleri kovaladım. Bu ormana da ben gözü, gözümün aynı hayvanlara baktığım gibi bu ormana da öyle baktım. Yani beni buradan öyle çıkartmalar biraz zor olur.
Gece buralar nasıl oluyor abi? Karanlık böyle hava.
Karanlık ıssız bir coplan bir yer burası. Burada adamı kessen kimsenin haberi olmaz. Yani burada kendi köpeklerime güveniyorum. Onların yanında da kalıyorum yani. Burada her adam benim diyen adam da kalamaz yani. Issız bir berane yer burası.
Abi şimdi çok güzel canlarla berabersin. Köpeklerle yaşam nasıl? İnsanlardan seni uzaklaştıran şey nedir acaba?
Köpekler insanların dostudur. <laughs> Onlara sen, onlar şimdi senin ne yapacağını da hisseder ve anlarlar ve sana zarar geleceği yeri de bilir o hayvanlar. Onun için de hiç kimse bir şey yapamaz. Elini dahil kaldırsa o köpek hemen tutar. Yani öyle de köpeklerim var. Yanımda, yanımda yetiştirmiş olduğumda bir e, dogo var.
Dogo.
Arcan'ın dogo ölüm meleği yani. O insan eğer ki o köpek, eğer insan bana dokunmaya kalktığı zaman o köpek onu yer.
Yer.
<laughs> Yer.
<laughs> Yer. Peki e, otuz yıldır burada olduğunu söylüyorsun. otuz yıldır kendi kişisel ihtiyaçlarını burada nasıl karşılıyorsun?
İşte abi burada burada topluyorum, şişe topluyorum, kutu topluyordum. Şimdi şişeyi bıraktım, kutu falan topluyorum. Onlarla geçimimi sağlıyorum. Yani bir adamım kira vermiyorum, bir şey vermiyorum onun için. Yani alacağım, yiyeceğim de yani iki tane ekmek yani.
En güzeli kira vermemek zaten.
He, kira vermiyorum yani.
Peki abi kişisel ihtiyaçlardan kastım benim hani tu
Buraya ben çeşme yaptım, su, su çıkarttım, efendime söyleyeyim. Orada ileride bahçem var, onları da yazın ekiyorum, dikiyorum. Yani onların zepseleriyle de geçimimi sağlıyorum.
organik de yaşıyorsun.
Organikle yaşıyorum, organik şeylerle de uğraşıyorum yani.
Abi şimdi sana bir imkan verseler ne
Bana hayvan, hayvan barınağı geldi, dedi ki sana göl başından dedi bir yer vereceğiz dediler. E, ben oraya gitsem benim zaten atım yok, arabam yok. Burada iki yüz tane hayvanı ben zaten zoruna bakıyorum. Orada nasıl bakacağım? Hiçbir tane yardımım yok. Bana yardım edenler de yok. Yardımlarımı zaten dernekler getirdiler, gazeteciler, televizyoncular görüntülerimi aldılar, insanlarımı, üyelerimi üye ettiler. Bu gördüğünüz köpeklerin ızgarına da tenezzül ettiler. Burada bu köpeklerin hepsi de mağdur bir şekilde kaldı.
bırak bırakamazsın değil mi abi köpek?
Raşit de kaldı. Nasıl bırakacağım? Bırakabilseydim ben zaten burada otuz sene beklemezdim herhalde. Deli miyim ben o kadar? Deli bir insan olsaydım herhalde çeker giderdim. Deli de değilim. Ama yazık, o hayvanlar bizim canımız. Mecburen karşısında bakıyoruz.
Nasıl gidiyorsun? Akşam gitsen sabah bir adamın kalbine bir şey düşüyor. Aç mı kaldı, susuz mu kaldı? Yatsan yatamazsın. Mecbur yani bir inne dürtülür sana ki illaki o hayvanları doyuracaksın. Alışmışım çünkü. Mecburiyet karşısında ben burada kalmak zorundayım.
Peki abi bu e, köpeklerden, bu beslediğin hayvanlardan bazıları tabii yaşlılıktan dolayı otuz yıldır burada olduğunu söyledin.
Evet.
E, bazılarını kaybediyorsun.
O, ölenler oldu.
Onlar
on yedi senelik, yirmi senelik köpeklerim vardı. Zaten onları da derneklere verdim. Dernekler dalmaçalı. Mesela dernekler bilir. O hayvan sevenler de zaten izliyorlar. O gördüğünüz dalmaçalı, kurdale bağlanmış dalmaçalı on, e, yirmi yedi yaşında o hayvan benim yanımdaydı. Yani yirmi yedi yaşına kadar o hayvana ben baktım burada ve derneğe teslim ettim. Dernek o köpeğe dilendirdi yani. O köpek yaşlıydı. İçi de karnından e, ur, şey çıkmıştı, ur çıkmıştı. İşte ur çıktığından veterinerlik yaptılar köpeğe. Veteriner de köpeğimi dilendirdiler. Ayrıyeten burada bir Alman kurdumun omuriliğini koparttılar. Havalı bir tabancayla. Veteriner de Mehmet Aksoy isminde bir adam tuttu kızının üzerine yaptı köpeğe. Veteriner parası toplansın diyerekten benim e, paramla almış olduğum köpeğe neden kızının üzerine yaptı? Yani böyle şeyler de yaptılar bu dernekler bana. E, kızının üzerine yaptı, köpeğimden toplanan parayı da kızı aldı. Ben, ben, ben yine havamı aldım, hem de köpeğimin öldüğü yanıma kar kaldı. yedi yüz milyon da para verdim, orijinal bir Alman kurduydu. Yani bunların burada yapmadığı olay kalmadı. Burada zehirleme olayında yakaladım onları ben.
burada zehirleme de oldu değil mi?
Zehirleme olayında yakaladım. Yalan söylüyorlar, yüz yetmiş beş köpek burada zehirlenme olayı olmadı. Oldu da yüz yetmiş beş köpek ölmedi. Yani ölen köpek on iki on üç tane bir köpek öldü. Bunu yapanlar da zaten belediye. Belediye ve Orman Tarım Bakanlığı. O, e, üç tane çocuk otuz beş tane e, sosis e, getirdiler. Bu getirdiklerin içinde de zaten siyanür marka zehir vardı. Yani bir e, altın parlatıcı bir tozdur. Yani sulandırırsan sulu olur. Kuru yaparsan kuru olur. Ağzını tıkarsan sert madde olduğu için o gördüğünüz hayvanlar koku almaz. Bunlar da bunlar yakaladı ve verici direklerin dibinde belediye ve Orman Tarım Bakanlığı'nın adamlarını ben orada yakaladım. Arkadaşlarım da aşağıda şahitler de bekliyordu. Yani bunu ben söylemeyecektim ama bunları bana zorla söylettiler. Bu gördüğünüz derneklerin içinde hem Orman Tarım Bakanlığı hem de belediye, bu görmüş olduğunuz on sekiz tane dernekleri var. İçinde il, ilçe başkanlıkları var. Bu gördüğünüz hayvanlara kötü karar veriyorlar. Yani bu insanlar insan değiller. Ben onun için o insanlardan her zaman soğuk davrandım ve de onlara tabi olmadım, olmam da dedim.
Ra- Raşit abi peki buraya hiç sahiplenmek için gelen var mı?
Olmam da.
Köpek.
Yok, yok, yok.
Gidiyorlar dışarıda köpeklere veriyorlar bin bin beş yüz lira. Onlara bakıyorlar ama buradaki hiçbir köpeği alıp sahiplenip diyen yok, öyle mi?
Yok abi.
Yok.
Hiç daha önce gelen senden köpek isteyen falan olmadı mı?
Abi yok abi. Ya istiyorlar zaten, bunlara bakamaz diyor. Ben de vermiyorum abi. Bakamazlar abi. Burada köpek şimdi serbest geziyor. Orada versen zincire bağıracak, şeye bağıracak. Ona, o da çengeler bakamaz.
Peki köpeklerini getirip buraya bırakanlar oluyor mu?
Oldu birkaç tane oldu da onlara da baktım yani. Atıp kaçanlar da oldu.
Bir nevi onlara hem babalık hem dedelik her şeyi oluyorsun.
Ne yapacağım? Mecbur o adam o hayvan da burada aç kalacak değil ya, ona da mecbur baktım yani.
Raşit abi peki köpeklerine sen de isimler veriyor musun?
Yok, isimler öyle çok sevdiğim hayvanlar yani. <laughs> Hepsinin isim takacak halim yok herhalde. Üç beş tanesinin isimleri var tabi.
Yani isimle hitap ettiğin zaman bakıyorlar.
Yok, onlar zaten bana alışkın, onları ben hemen çağırdığım zaman hepsi gelirler onların.
Peki köpeklerle ilgili güzel bir anın var mı abi? Onu anlatabilir misin bize?
Abi hanım olmaz olur mu abi? Ben de öyle kızak kurdu vardı. Atla oğlum dediğim zaman atlardı. Öp oğlum dediğim zaman şapır şapır öper. Tabi o kadar insan gibi akıllı hayvanlarım vardı. Ve de halen de o hayvanım yaşıyor. Bu Karadaş köyünde e, Bağlar, Bağlar Caddesi'nin Bağlar köyünde mi? Orada bir kıza verdim. O kız orada zaten internete atılıyor. Adı Nikolay'dır. Evet, Rus kızak kurdudur yani. Çok güzel bir köpek. Ankara'da öyle bir köpeği ararsan zaten bulamazsın.
Raşit abi buraları nasıl buldun? Buraya nasıl bir ev yapmaya karar verdin?
Ee, ben burada e, çocukluğumda davar güderdim. Yani burada aşağıda bizim evimiz vardı. İmrol Köyü e, Kuru Baraj içerisinde evimiz vardı. Burada ineklerimiz vardı, davarımız vardı. E, buranın iki yüz metre altında oluğumuz vardı. Yani su akardı. Ve de o suyu da köye bağladık. Yani köye gider şimdilik. Şimdi köylü de e, araba yıkıyor diyerekten e, suyu iptal ettirdiler. Su burada akıyor yine, boş akıyor. Yani bu gördüğünüz mıntıkayı otuz, e, altmış beş, altmış altı, altmış beş yaşındayım ve altmış beş senede yani on, on yaşından beri ben bu istikameti bilirim yani. Gelip gittiğim yerde yani heveslendiğim bir yerde onun için de geldim burada kaldım yani. Burası Ankara'nın en güzel bir yeridir. Ankara'yı seyredebilirsin yani buradan.
Kendin mi yaptın abi burayı?
<clears throat> Tabii tabii kendim yaptım yani. Yani burada çardan çörden topladığım şeylerden işte atılan malzemelerle yani buraları böyle yaptım. E burada da hem oturuyorum hem işte vaktimi geçiriyorum. Yani çalışmasam zaten duramıyorum. Yani çalışkan bir adamım. E, yuva yaparım.
Gençleştiriyor seni.
İşte kendi kendime bir şeyler yaparım yani. O, o şeyler yani vaktimi geçiriyorum yani.
Abi mahallenin gençleri sana yardımcı oluyorlar mı?
Yok abicim. Hepsini ayrı düştüm ben onların. Ayrıldım yani.
Neden?
Ayrıldım abi, ben onların yanına gitmedim. Çıktım buraya geldim ve otuz seneden beri buradayım. Aşağı yukarı dört beş sene de gölün kenarında kaldım, bir dalın dibinde. Orada balık tutuyordum. Baktım ki can yakıyorum dedim, acıdım. O balıkçılığı da zaten bıraktım yani.
Şimdi yeni nesil gençler yardımcı oluyorlar mı sana?
Yok, <laughs> yok onlar.
Ne oluyorlar mı? Şimdi benim bir de yeğenim var. O da benim veliahtım. Gel Atan sen de. Ee, o da birkaç soru soracak abi sana. Biraz da onunla konuşun.
Ee, sevgili izleyicilerimiz, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz e, Müslüman bir ülkeyiz. E, Avrupa'dan çok farklı yönlerimiz var, biliyoruz. E, ama baktığınız zaman Avrupa'nın hiçbir ülkesinde sokaklarda başıboş gezen, aç gezen, yaralı gezen hiçbir köpek, hiçbir kedi bulamazsınız. E, biz Müslüman olarak diyelim ki köpeklerin çoğalmasını engelleyemedik, köpeklerin e, fazlalaşmasını engelleyemedik ama e, bunun haricinde bunlara yardım etmezken bir de üstüne üstlük e, köpeklerimize, canlarımıza, e, ağzı var dili olmayan yavrulara biliyorsunuz bir sürü eziyetler edildi. Bir sürü kolları kesildi, bacakları kesildi, taciz, tecavüz olayları yaşandı.
Dilendirmek için yapıyor.
Yani sırf köpeğin yoksunluğundan faydalanıp ondan bir şeyler kazanmak isteyen çok insanla karşılaştık. Bunları, bu insanları görmüşken, o insanlara herkes taviz verip o insanların herkes yanında bulunurken Raşit abi gibi köpekleri için gerçekten kendinden önce köpekleri düşünen bir insanı e, burada müşkül bırakmak bence tabii ki yani şimdi mesela e, Ankara'nın
O olaylar da söyle. Bazı olaylar da oldu. Onlar da biliyor.
Olayları sana sorsun, sen anlat abi.
tabii ki burada e, Mamak'ta yaşanan bir olayı bildiğini biliyoruz Raşit abi.
Bu vericilerin, vericilerin dibinde bir zehirleme olayı olduydu biliyor musun değil mi? yüz yetmiş beş köpeğe. O zaman sen de orada mıydın?
Evet, evet. Evet, oradaydım.
Kaç tane zehir getirdin o siyanür zehirleri, sosisler kaç tane?
Çok.
otuz beş tane herhalde.
otuz beş aynen.
otuz beş tane değil mi?
Doğru.
Kime teslim ettin o zehirleri? Orman, Orman Tarım Bakanlığı'na.
Tabii.
Orman Tarım Bakanlığı'na teslim ettin.
Tabii.
O zehirlerden hiçbir haber aldınız mı?
Yok.
Nereye gitti o zehirler?
İşte.
He? O köpekleri kim zehirledi?
Tabii. Yani tabii.
Onun da cevabı yok değil mi?
Yani şimdi şöyle, bizi temsil eden, mecliste bulunan bizim vekillerimizin şu anda oylamada bekleyen çok güzel bir yasa var. Bu yasanın bir an önce onaylanmasını istiyoruz. Ee, insan olmak yeterli, hayvansever olmaya gerek yok. İnsan olmak yeterli. Biz kendimizi her türlü zorluktan koruyabiliyorken bu hayvanların, bu canların kendini hiçbir şeyden koruma lüksü yok. O yüzden ricamız, bizi temsil eden, bizim oylarımızla gelen, bizim temsilcilerimiz, bizim vekillerimiz lütfen bu yasayı onaylasın, bu yürürlüğe girsin ve gerçekten bu hataları yapan, bu suçları işleyen insanların, bu canilerin gerçekten gerekli cezayı almasını çok istiyoruz. Ee, Raşit abi, sen kendin, biz şimdi ben yirmi senedir buradayım, seni biliyoruz. Ee, gerçekten hani zor bir mücadele veriyorsun. Bizden isteğin, bizden beklentin, en azından ben kendim için söyleyeyim. Mahallenin gençlerinden, mahallenin e, insanlarından, burada yakın semtten en azından beklentilerin, istekleri nelerdir?
İşte buradaki kö- köpeklere işte göz kulak olmanızı isterim. Başka e, siz gençsiniz. Yani bu köpeklere zaten otuz sene hizmet ettim. Yani yazık, günahtır bak. Ben burayı otuz seneden beri bırakamadım. Yazık, o hayvanları görmeden duramıyorum. Yani bunları size e, emanet, e, ben zaten yaşımı almışım. Yani hastayım bir yandan. Zaten belki bir sene iki sene sonra ölürüm yani. Ben kendimi öyle tahmin ediyorum yani.
Allah korusun. Allah korusun.
Çünkü
Raşit amcamız altmış beş yaşında, gerçekten sadece görüyorsunuz, bir isteğin, bir arzun var mı dediğimizde bile sadece diyor ki benim emanetimi birazcık da olsa sahip çıkın. Bu köpekleri başıboş bırakmayın, aç susuz bırakmayın diyor.
Ee, bizim de sizden isteğimiz, şu an Raşit abinin gerçekten sağlık problemleri de var. Isınma, barınma problemleri var. Ee, yiyecek, içecek durum problemleri var. Lütfen bizi izleyen izleyicilerimizden bununla ilgili de e, geri dönüşler bekliyoruz.
Evet, köpeklere mama takviyesi, e, Raşit abiye yakacak, kömür yakacak.
Tabii ki.
Odunu var, kömür istiyor. E, sizler de birazcık e, elinizi vicdanınıza koyun. Böyle temiz yürekli bir abimize elimizden geldiğince herkesin bir yardımı olsun. E, bugünkü yayınımızda yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Zaten hastayım abi, hastayım. Yani vücudumun yarısı var, yarısı yok yani, tutmuyor yani. Elim kolum yani gidemiyorum. Nefes darlığım var. Efendim nefesimi alamıyorum. Yani havale geçiriyorum. Hastalığım yani ciğerlerin olduğu yerden omuzlarıma kadar ağrı var. İnne gibi batıyor yani. Hastalıktan zor daha kurtulamadım. Bir seneden beri çekiyorum ben bu hastalığı.
İşte gördüğünüz yine yaşanmış bir olayla beraber sizlerle beraber olduk. Ee, Raşit abimiz burada hayatını idame ettiriyor. Onun yavruları olarak gördüğü köpekleriyle beraber.
Yani bu hastalığımdan gidip onlara yine öteberi toplayıp geliyorum. Yani zorla gidiyorum, zorla geliyorum. Yani gidecek durumum da yok da mecbur gidiyorum yani. Ne yapayım?
Yani aracın bile zor girdiği bir yerde kendi yaya olarak hem çocuklara, çocukları olarak tabir ettiği köpeklere burada mamalarını veriyor. Hem de kendi hayatını idame ettirmeye çalışıyor. E, bu ve bunun gibi videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.
Neler gördüm, neler gördüm, ben ne kara günler gördüm. Neler gördüm, neler gördüm, ben ne kara günler gördüm. Şu diyarda dost görünen, ben ne zalim kullar gördüm. Ben ne zalim kullar gördüm. Ay. Varıp çıkam dağ başına, boğulayım gözyaşına. Doyamadan genç yaşına, zamansız öleni gördüm. Zamansız öleni gördüm. Vay.